Bir kere odanın ortasını açacağız. Yani şunları da kesip buradan çıkardığınız zaman bakın şu dallar yatmış. Şu dal yatmış, o yatmış, o yatmış, bu yatmış. Bunlar yatmış. Şu iki dal bakın. Bu dal onun üzerine doğru gitmiş. Bu dal da şunmu diğerini kapatıyor. Yani belki şu bir şeyde durabilir ama şunu kesinlikle çıkaracağız. Türkiye'de fındık üretiminin çok büyük bir kısmını Ordu ilimiz karşılıyordu. Tabii bu sene illerimizde yaşanan bir doğal afet sonucu. E, fındık üretimi de bundan önemli oranda etkilendi. E, bildiğim kadarıyla e, Ordu ilimizde e, rekolte 60 bin ton civarlarında gerçekleşti. E, normalde 200-250 bin ton fındık üreten bir il Ordu ilimiz. E, Samsun ili de e, 125 bin hektar fındık alanıyla, Türkiye'de fındık üretiminde söz sahibi illerden bir tanesi, ikinci sırada geliyordu. Tabi ordunun bu sene don olayından dolayı fındık üretiminin orada ciddi manada azalması. Samsun ilinin tabi etkilenen yerleri var Samsun ilimizinde. Ama Samsun ilinin ordu kadar... Don olayından etkilenmemiş olması nedeniyle de bu sene fındıkta rekolte bakımından baktığınızda Samsun ili evet orduyu geçmiş durumda şu an. Rekolte ne kadar Samsun'da ortalama? Yani Samsun'da 2025 yılı fındık rekoltesi 90 bin ton civarında belirlenmiş. Bu sene için bu rakam şu an Türkiye'de iller bazında baktığımızda en yüksek fındık üretimi yapılan il şu an Samsun. Tabii bu dondan dolayı olduğunda özellikle belirtmemiz gerekiyor.